Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak Ali. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte uzağa ağ atamayan örümcek adam diye bir video çekmiştim. Şimdi onun ikinci bölümünü çekeceğim. Yani ikinci bölüm değil de değişiğini, onun başka bir tane buldum. Şimdi onu deneyeceğim. O videonun da o video açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ve bu oyunun linkini de açıklama kısmında bulabilirsiniz. Dur. Buradan atlayacağım ben. Niye bilmiyorum ama atlıyorum. Görüşürüz. Şimdi arkadaşlar benim burada en çok, yani en iyi deneyebileceğim şey test ne biliyorsunuz mu? Ana benim tipim çok güzel. Lan tipime bakacağım ben. Oo. Tek şu tipe bak, life bak. <laughs> Arkadaşlar şimdi yapabileceğim test uzağa ağ atabiliyor mu? Oğlum bu atabiliyor lan. Oha lan, hareket yaptık bildiğin. Lan bir daha deneyeceğim ben. Atamadı. Maalesef atamadı. Ama yani çok da uzak olmayan yerlere atabiliyor. O da atabiliyordu aslında ama bu ilk sanırım daha böyle şey atıyor. Uzağa atıyor sanırım. Dur lan, dur dur dur. Kardeşim. Bir dakika dur dur dur. Dur dur dur. Emniyet kontrol gel, emniyet kontrol. Lan dur. Dur kardeşim. Emniyet kontrolü ben bir yapayım. Arabanın markası ne lan? Toyota mı lan o? Bilmiyorum işte. Arabanın markasını göremedi, anlayamadığım için 700.000 TL sana verdim buradan. O ana. Kardeşim bilseydim yapmazdım. Dur lan. Hı. Dur bir dakika. Şimdi tekrarlayayım, böyle durdu. O öyle durmasını istemedim. Oradan kaç TL yatırmıştık? 700.000 TL yatırmıştık. 2000 TL 200.000 TL yatırmıştık. 900.000 oldu oradan. Arabanın ışıklarını açık olmasını istiyordu. 100.000 yatırdım, 1 milyon oldu. Sen iyi gidiyorsun kardeşim. Çok düşük bir para. Ve bence de yani düşük bir para, evet. Bence. Şimdi arabanın üstüne çık. Anam anam anam. Dur lan dur. Aha. Sen beni gezdir kardeşim. Bas gaza. Bas bas bas. Bas bas bas. Dur lan. Ananı. Oğlum ben bu. Bir dakika kardeşim, dur. Beni gezdirebiliyorsun o yüzden. Senin 1 milyon TL sana 7 milyon yaptım lan.
Ne diyorsun lan? Bir de beni bekliyor lan. Tabii kırmızı ışık olduğu için öyle o ama kardeşim bas biraz ya. Basmazsan bak onu 47 milyona çıkartırım. Onu da ne ödersin? Ödeyebilir misin kardeşim? Onu konuşturacağım bak. Ödeyemem abi. Ödeyemem, verme bana. Tamam. Bas o zaman lan, bas. Bir şey diyeceğim, basıyor mu lan bu? Basacak, basıyor sanırım. Bas bas bas. Bas bas kardeşim bas. Durma lan, durma. Oğlum sen var ya, bu arabanı paramparça ederim ha. Bir koyarım var ya senin bu arkanı. Ben seni koluma değil bak suratımla yenerim. Benim suratım çok güzel. Suratımla yenerim. Yo, takılıyor böyle. Arkadaşlar benim suratım bakın. Suratım ma böyle bir mavi lens takmışım. Lens mi artık bilmiyorum ama dur, arabanın ucunda duruyor. Şimdilik. Dur kardeşim bir dakika. Şimdi bir emniyet kontrol yapalım. Teşekkür ederim beni gezdirdiğin için. Kardeşim bak. Heh. 7 milyon değil mi? Sen beni gezdirdin ya. Yine teşekkür ederim ama ben bunu 100 milyon çıkarttım. Hayırlı uğurlu olsun. Dur kardeşim dur. Emniyet kontrol. Ya, senin araban kötü ya. Aslında 500 milyon vereyim. Dur. Sen beni gezdireceksin. Gezdir. Bas. Bas bas bas. Dur lan. Bak, güzel gezdirmiyorsun. Sana 900 milyon 900 milyon TL karakola yatırman lazım. Yaklaşık 1 milyar ediyor lan. 1 milyar ediyor. Ödersin artık. Yani benim yapacağım bir şey değil. Yapacak bir şey yok kardeşim. Ama bu arabalarla aslında böyle bir tane kişi olacak. Online kişi girse aslında keşke. Online kişi de tanıdığı bir kişiye girse. Onun üstüne çıkacağım var ya, adam böyle bir basacak aslında. Bayağı bir güzel olur ya. Keşke online de girseydi bu. Dur bir dakika. Çok fazla nefes almadılar. Sonra bir de kötü oluyor. Anam anam anam. Uy, uy. Kaç takla atıyorsun? Hani benim yıllık takla atışımı birleştirip toplam takla atışımı gösteren yani bundan azdır. 27 milyon kere takla attık. Bu arada karakol orasıymış sanırım. Oraya yatıracaksın işte. Oraya yatıracaksınız. Daha demin benim şey yaptıklarım. Ben bir taksiye bineyim ya. Taksi zaten Lan bu taksi lan dur. Dur motor. Emniyet kontrol. Emniyet kontrolüm ben. Tamam mı? Bir dakika oğlum. Emniyet kontrolüm ben. Sen geç ya. Ben sana 2 milyar vereyim buradan. 1000 değil milyar bak kardeşim. Milyondan olan milyondan fazla olan. Sen beni güzel gezdirirsen ona göre bağlı. Ona bağlı yani. Lan gel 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 sen gel. Sen gel. Oğlum gel lan. Aha. Kaçırdık lan. Gitti. Ulan senin başına ben alacağım. Gel lan. Benden kaçmayacaktın oğlum gel. Benden niye kaçtın lan? Bu BMW zaten gitmiştir bayağı be. Dur BMW gel gel. Dur lan. Dur bir dakika ya. O BMW'ye ben yetişeceğim. Aslında BMW diye okunmuyormuş ya. BMW diye okunuyormuş. Ya bu her ülkeye göre değişiyor. Kanka motorun güzelmiş bu arada. 500.000 TL getirdim motorun güzel olduğu için. Oha kardeşim bana ne oluyorsunuz ya? Ben arabanızı çaldım. Arabanızı mı çaldım? Ben şunu alacağım dur lan. O araba daha yeni gibi ya. Dur sen beni gezdir ya da lan. Sen beni gezdir. Gezdirebilirsin aga yani. Duruma göre. Dur. Bence benim suratım o arabadan daha güzel. Lan. Gezdiremiyorsun sana. 1 milyon vereyim ya. 1 milyon sana iyi. Hı, tamam. Oğlum bu araba basmıyor lan. Bu araba basmadı ha. Hızını geç alıyor bu araba. O yüzden 1 milyon daha verdiğim sana 2 milyon veriyorum. Oha lan bu araba çok güzelmiş. Senin arabanı başka bir araba daha güzel olduğu için sana 3 milyon daha verdiğim 3-5 milyon oldu evet. Yani çok adil bir sayı. Hatta sonra 3 milyon dolar olsun bence. 3 milyon dolar daha güzeldir yani. Oha kardeşim öldürme öldürme. Benim suçum yok kardeşim, alt tarafı bir araba çaldım. Dur lan bir dakika. Yok dur. Bu bir tane araba aslında keşke üstüme binse ya. Burada hiç böyle bir şeyler çarpmadan gidebilecek miyim dedim ya, bayağı bir gittim ama. Hiçbir şey çarpmadan gidebilecek miyim? Şimdi ona bakayım ben bir. Acaba gidebilecek miyim lan? Çok fazla nefes alıp durmadım. Değil mi ya? Ben bir şey diyeyim ben. Bence ehliyet almayayım ben. Yani gerçek araba kullanması daha kolay olur ama. Dur kardeşim.
Oo, limuzin var. Limuzin var. O siz zengin misiniz lan? Dur. Kardeşim ben limuzinizi çalmam, asla çalmam. Duruma göre ama. Belki çalarım. Belki çalmam. Oğlum siz para mı istiyorsunuz lan? Dur. İçine bakıyorum, içine. Gerçekten içine bakıyorum. İçi konforluymuş, güzelmiş. Bay bay. Ya bunlar beni niye yakalamıyor lan? Bu limuzin hani ben çok zengin de olsam bunların gibi. Ya da şey yaparım lan, bu araba 1 milyon falan var. Yine üzülürüm, 1 milyon TL kardeşim. Hani 1 milyon TL ya. 1 milyon var mı lan bu limuzin? Aslında vardır, bayağı vardır. Ama bu limuzin birazcık daha kısa. Bu limuzin biraz kısa. Uzun limuzinler var böyle. Bu limuzin çok alan yok ki yani. Bunun arkası bildiğin Tofaş. Tofaş'a benziyor arkası. Önü de Tofaş bak. Bir dakika, önü Tofaş'a benziyor mu lan? Tofaş Şahin. Bakayım. Önü Fiat'a benziyor. Biraz yani. Bilmiyorum nereden çıkardım ama. Bence arkası Tofaş, önü Fiat'a benziyor. Allah ben kendi ehliyetime tüküreyim ya. Harbi bence var ya, ben ehliyet almayayım. Gerçekten ehliyet almayayım. Oha. Oha. Ne oldu abi? Adamı iyi ezdim. Dur lan, video 11 dakika olmuş. Kardeşim bu kadar da proluk olmaz ama yani. Bunu üstümde taşı. Ama yani bir sözümü bitirseydim. Oo, Ferrari mi bu kardeşim? Aslında Ferrari değildir. Gel kardeşim gel. Bakın Allah aşkına arkadaşlar. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Benim tipim mi daha güzel? Yoksa bu araba mı? Yorumlarda belirtin. Bak şimdi bence arabanın hızıyla test edelim. Benim oha lan, bu araba çok hızlı. Hızlı başlıyor yani bu araba. Dur lan bir dakika. Arkadaşlar yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Benim tipim yoksa araba mı? Bence benim tipim alır. Benim tipim 142'ye 15 alır. Ananı. İyi günler, iyi günler. Anam anam anam.
Lan ne diyor? Mal mısınız oğlum siz? Hala bana bakıyorlar. Yalnız şu araba benim tipimden güzel değil. Oğlum şu taksiye gitmek var ha. Taksiye gitseydim keşke. Yani arkadaşlar buradan atlayıp videoyu bitireceğim. Ya çünkü 12 dakika olmuş. Neredeyse 13 dakikaya geliyor. Çıkmışız ha. Yani idare ediyoruz. Lan dur lan. Zıplayınca atlıyormuş lan. Kardeşim bir dakika şimdi çıkıp anam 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 anam. Ha dur. Dur bir dakika dur. Ha. Nereye attın kardeşim sen beni lan? Dur bir dakika. Lan buraya niye çıkılmıyor kardeşim? Ben şu köşeden çıkayım en iyisi lan. Köşeden çıkayım en iyisi, evet. Oğlum bu köşeden çıkılıyor mu ki? Hop. Dur lan. Buraya geç, buraya geç, buraya. Ha çıktım. Arkadaşlar buradan atlayıp şimdi bitireceğim videoyu. Evet. Bu güzel tiple yaşamak vardı ama intihar ediyorum. Tam düşünce video bitecek bak. 3, 2, 1.